Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Kazuhiro Suzuki, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ı ziyaret etti. Başkan Altay, ziyaretin hem ülkeler hem şehirler arasındaki ilişkilerin artarak devam etmesine vesile olmasını diledi. Konya Panorama Müzesi'nde Japonya'yı Keşfetmek adlı serginin açılışına da yaparak tüm Konyalıları sergiyi görmeye davet etti. Büyükşehir Taş Bina'da gerçekleşen görüşmede Altay, iki ülke arasında kadim bir kardeşlik olduğuna dikkat çekerek Konya ile Kyoto'nun kardeş şehir olduğunu anımsatan Başkan Altay, ziyaretin hem ülkeler hem şehirler arasındaki ilişkilerin artarak devam etmesine vesile olmasını diliyorum. Konya bir tarım ve sanayi şehri ama son dönemde yaptığımız yatırımlarla bir turizm şehri olması için de ciddi çaba sarf ediyoruz.
Umuyorum ki ziyaretiniz
Türkiye'yi gezme ve kültürümüzü görme konusunda Japon turistler çok istekli.
devam edecektir.
Onun için ziyaretiniz Japon turistlerin şehrimize gelmesine de vesile olacaktır diye konuştu.
Olması için ciddi çaba
Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Kazuhiro Suzuki de Türkiye'de göreve başlayalı 2 sene olduğunu belirterek, koronavirüs salgınından dolayı Türkiye'nin çeşitli yerlerini fazla ziyaret edemedim.
Gelmesi için de bir vesile
Bu sefer 11. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar devam eden Selçuklu Devleti zamanından beri varlığını sürdüren, Mevlana Türbesi, İnce Minare gibi çok sayıda popüler tarihi yerleri olan Konya'ya gelmekten memnuniyet duyuyorum. Sayın Başkan'ın önümüzdeki sene için Dünya Belediyeler Birliği Başkanlığı'na seçilmelerini içten tebrik ederim. Yeni görevinde başarılar diliyorum dedi. Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Kazuhiro Suzuki, Konya Panorama Müzesi'nde düzenlenen Japonya'yı Keşfetmek temalı serginin açılışını da yaptı. Japonya'yı daha yakından tanıtmak için sergiyi hazırladıklarını belirten Suzuki, sergide, Japon yemekleri, yazısı ve şekillerini tanıtan panoların yanı sıra geleneksel oyuncaklar da yer alıyor. Kendinizi Japonya'ya daha yakın hissedeceksiniz. Bu sergi yaklaşık bir ay burada kalacak. Herkese sergiyi tavsiye ederseniz memnun olurum. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne desteği için teşekkür ederim. Tüm Konya halkına teşekkür ederim ifadelerini kullandı.